Kara Murat Akcin kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olup, like atıp, bildirimleri açıp destek verirseniz sevinirim. Teşekkürler, iyi seyirler. İhsan Yüce, kendisi Türk sinema ve tiyatro oyuncusu, senarist, yönetmen ve şairdir. İhsan Yüce, yirmi üç Ocak bin dokuz yüz yirmi dokuz tarihinde Elazığ'da Kafkasya Dağı'ndan göçmeni yedi çocuklu ailenin üç oğlundan biri olarak doğmuştur.
İstiyorsa ver bu kızı o çöpçüye baba. Bizi katil etme.
Nasıl olsa o da belediyeci, maaşlı bir memur.
Sonra ailesi İzmir'e göç etmiştir.
Kaç para geçer eline?
Muazzam para alıyor bunlar baba. Çöpçü deyip geçme.
İstiyor musun kız sidikli?
İzmir Atatürk Lisesi ve İhtisatı ve Ticari İlimler Akademisi'nde okudu.
Onun gönlüne bırakma be! Ne anlar deli bu?
Olur. Söyle çöpçüye yarın gelip istesin seni.
Bir süre özel şirketlerde muhasebecilik yaptı.
O ne zahmet ettin be onbaşı.
Yo onbaşı de.
Canım her ne boksa işte, gir içeri hadi.
Sanat yaşamına bin dokuz yüz elli ikide İzmir'de Halk ve Çocuk Tiyatrosu'nda başladı.
Şeref, sıhhat ve afiyetinize. Elinize sağlık Hacer Hanım, çok güzel pişmiş.
Afiyet olsun.
Bir sezonluk ömrü olan Bizim Tiyatro'yu kurdu.
Kızınız beni kalpten seviyor. Yıldırım aşkıyla tutuldu bana. Ben de sevilmeyecek adam değilim.
bin dokuz yüz altmış beş bin dokuz yüz altmış altı yılları arasında Lale Oraloğlu Tiyatrosu'nda çalıştı.
Güzel adamım bir kere. Maaşım var, emekliliğim var, sigortam var.
bin dokuz yüz altmış sekiz yılında üç arkadaşı ile birlikte Ankara Drama Tiyatrosu'nu kurdu.
Hadi bakalım onbaşı, yavaş gidiyorsun.
Daha onbaşı olamadık. İş yok onbaşılıkta zaten.
Bu tiyatroda Suç ve Ceza ile Sahne Işıkları isimli oyunları sahneledi ve ilgi gördü.
Sen aşk nedir bilir misin? Aşk insanın kalbini sızlatır. Sonra ben sevilmeyecek adam mıyım? Beni gören çarpılır efendim.
Gen Ar Arena ve Direkler Arası tiyatrolarında çalışmalarını sürdürdü.
Sesim de çok hoştur. Okuyacağım bak dinle, tamam mı? Ay akşamdan ışıktır, yaylalar yaylalar, yüküm şimşir kaşıktır, dılo dılo yaylalar.
Altın Yumruk filmi ile oyuncu olarak sinemaya geçti.
Pes vallahi, ne güzel söylüyorsun, hayret!
Harcanıyorsun sen ben işte.
Sana davadım değil mi?
De baba.
Ertem Eğilmez'in yönettiği Senede Bir Gün, Bir Millet Uyanıyor, Sürtüğün Kızı gibi filmlerde oyunculuğunu sürdürdü.
Ula Şaban, oğlum dinle beni. Bütün köy borçlu ağaya.
Ama nerede sende o vicdan?
Ölürüm de Hatice'mden vazgeçmem.
Bu arada senaryo yazmaya başladı, Aslir Film şirketini kurdu.
Bir kere başlık parası beş yüz bin gayme.
Çüş! Kız mı alıyoruz, traktör mü?
Ee, Şeyh Hazretleri söylemiştir.
Senaristliğini, yönetmenliğini ve oyunculuğunu yaptığı Hayat Cehennemi adlı filmi yaptı.
Bu teres sayı bilmiyor herhalde.
Ne? Tövbe estağfurullah, tövbe!
İhsan Yüce özellikle Kemal Sunal'ın oynadığı altmış filmin senaryosunu yazdı.
Ayrıca köyün işleri içinde iki yüz bin gayme istirem.
Beni milletvekili mi seçeceksiniz, imansızlar?
Alçağa bak nelere de dil uzatayım. Sana bunları ödemen için altı ay mühlet.
bin dokuz yüz yetmiş yılında Zerrin Acuner ile evlendi.
Ramazan-ı Şerif iki ay sayılacak. Hmm, Şeker bayramı on beş gün.
bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Aslı Yüce adında bir kızı oldu.
Kurban bayramı üç hafta. Kandiller birer hafta, cumalar ikişer gün.
bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde İşte Hayat filmindeki kompozisyonu ile en başarılı yardımcı erkek oyuncu ödülünü aldı.
Şık mı söyledi?
He.
Bu şık dediğiniz kavatın dinden de haberi yok. Kitabın neresinde yazıyor bu takvim?
bin dokuz yüz seksen bir yılında Antalya Altın Portakal Film Festivali'nde Derya Gülü isimli filmdeki rolü ile en başarılı erkek oyuncu ödülünü aldı.
Sus, günaha girme! Sen şu hazretlerinden daha mı iyi bilirsen it oğlu it?
İhsan Yüce'nin sinema dışında resim ve heykel çalışmaları da bulunmaktadır.
Tamam tamam. İstanbul'a gideceğim ve de hepinizi birer birer kucaklayacağım. <laughs>
Şiirlerinin ise çoğu yayınlanmamıştır. En ünlü şiiri Ekmek Şarap, Sen ve Ben'dir.
Kapıda bekliyor.
Bak vallahi damadı kapıda bekletiyorum sizin yüzünüzden.
Beklesin. O kim oluyormuş? Emrimdeki çöpçü parçası. Konuşsana anne.
İhsan Yüce, bin dokuz yüz yetmiş sekiz yılında senaryosunu kendisinin yazdığı, yapımcılığını Ertem Eğilmez'in, yönetmenliğini Atıf Yılmaz'ın yaptığı Kibar Feyzo filminde Kemal Sunal, İlyas Salman, Müjde Ar, Adile Naşit, Şener Şen, Erdal Özyağcılar ile beraber oynadı.
Ulan ne yazıyorsun oraya hırbo?
Faşo ağa.
Faşo ne demek la?
Şey... Belem puşt gibin, ibne gibin bir şey yani.
Ulan seni!
Sağ ol ha!
Koymuyorum ulan it oğlu.
İhsan Yüce toplamda yüz yirmi beş filmde oynadı.
Bu iş olmayacak onbaşı.
Niye baba?
Kızım amiri isterim diye tutturdu.
Ne?
Öyle zabıtaya veriyoruz kızı.
Yönettiği filmler bin dokuz yüz yetmiş bir yılında Hayat Cehennemi Hiç filmin yönetmenliğini yaptı. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Bebek filmin yönetmenliğini yaptı. bin dokuz yüz seksen yılında İbişo film yönetmenliğini yaptı. bin dokuz yüz seksen yılında Duy Kalbimin Feryadını film yönetmenliğini yaptı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Bizim Sokak film yönetmenliğini yaptı. bin dokuz yüz seksen bir yılında Deliler Koğuşu film yönetmenliğini yaptı. İhsan Yüce on beş Mayıs bin dokuz yüz doksan bir tarihinde İstanbul'da altmış iki yaşında kalp krizi geçirerek hayatını kaybetti. Bunca güzellikleri hayatımıza kattığın için teşekkürler İhsan abi. Rahmet ile anıyoruz.
Biz ona İhsan Baba derdik.
Sinemanın gizli kahramanlarından biridir.
Kral Hazretleri eşek oğlu eşek.
Devamlı senaryo yazardı kahvede.
İhsan abi doğdukları yerde doymayanların hikayesini anlatıyor.
Bıktım ona buna hizmet etmekten.
Çekti benim kenara, daha hiç tanışmıyorum. Filmlerden tanıyorum, kötü adam yani. Bir adam filmde kötüyse her yerde kötüdür diye bakılırdı.
Bu defalık seni affediyorum.
Hırsı yoktu öyle. Ben oynayayım, ben başrol yapayım.
Öfkeli babadan kıskanç amcaya kadar giden bir sürü rolü vardı.
Ufacık bir rol de olsa akılda kalıyordu.
Ya diyor bir Kemal Sunal filmindeki ağa.
Rezil kepaze olduk herhalde.
Sen daha soyunmadın mı?
Doğuştan bir oyuncu havası vardı.
Gıçı çılbak köylünün eski algı bu kadar olur.
İhsan abinin şeysi, uzman olduğu bir konu Anadolu.
Türkiye'nin tamamının on bir tur yaptığı bir tek adam o.
Gülo! Büyük değil oğlum, küçük.
Anadolu'dan gittiği yerlerden sürekli bir şeyler getiriyordu. Bir kere bana semer getirmişti.
Köyün bir tanesinden ziyafet vermeye kalktılar. İhsan Yüce'yi çok seviyorlar. Her gören sarılıyor zaten.
Hiç kimse Noel Baba'nın Demre'de yaşadığını, İhsan'ın bulduğunu söylemedi.
Her dost göründüğü gibi dost doğru dost olmuyor Sezar.
İhsan'ın bir de şair tarafı vardır.
Ekmek, şarap, sen ve ben.
altmış tane senaryo yazmış bir insanın Türkiye'de trilyoner olması lazım.
Ula ağa pokunun üstüne pok olur mu la?
Onları hiç kafaya takmazdı.
Devamlı ev değiştirirdik. Babama sorduğumda baba ya işte alacak mıyız biz bir ev? Niye ev alalım kızım derdi. Bütün evler bizim. <laughs>
Bir insan öldükten sonra arkasından eğer iyi deniliyorsa güzel bir şey bu ya.
<laughs>